Hepinize tekrardan merhaba gençler, ben Kadir.
Ben Melih.
Bugün size Skywars'ta 3 tane pack göstereceğiz.
FPS'inizi arttırıyor.
Gençler mesela ben videoda aldığıma rağmen şu an mesela sol üstte görüyorsunuz 150 falan alıyor. Bu packlerle siz de FPS'iniz yükselebilir yani. O zaman Skywars'larımıza geçelim. Bir ilk pack'imiz şuradan göstereyim.
Tamam.
Bunların linkleri açıklamada var. Volt V2. Bu pack bayağı cidden FPS boostluyor yani. Kılıçları falan gördüğünüz gibi 16x. Chestlerimizi hemen toplayalım.
Abi bana bayağı iyi bir şey çıktı.
Kanka ben şuraya uçtum. Oo, güzel set çıktı.
Tamam. <clears throat> Geliyorum ben de.
Gençler oynarken zaten oltasını falan göreceğiniz.
Su var mı?
Kanka su yok. Bloklar böyle işte, tahta falan.
Kanka blok verebilir misin? 7 tane var.
Kanka şöyle al bakalım. İnşallah parkta çıkar yani. O çok ısınık değiliz ama çok da böyle soğuk değiliz yani elimiz.
Bir tane böyle zaten. Bu öldü kanka.
Kanka yardım. Dur bekle bekle bekle.
Tamam gel. Lav geldi bana.
Tamam öldü bu.
Tamam öldü.
Tamam.
Abi bak. Takım ya CraftRise'da bug var ya.
Hayır. Evet, killer gelmiyor adam. Bu arada gençler olta falan çıkmadı. Melih'te vardır, birazdan göstereceğiz. Öl kanka, öl öl. Tamam.
Bu pek de baya güzel böyle. Biraz koyu tema.
Hop.
Koyu temalı bir pek.
Kanka burada da var.
Güzel.
Bunu bana sal.
Kanser ya. Neyse güzel. Part çıktı herhalde.
Aynen. Part çıktı. İlk parttan da çıkarmak güzel oldu kanka.
Bu arada
Çalmayaydın iyiydi yalnız. Sıfır git. Dur.
yani,
Gençler devam ediyoruz. 2 ve 2 kaldık şu an. Abi hiçbir şeyim yok. Kanka oltayı atsana bir göstereyim. Gençler bu peki biliyor olabilirsiniz.
kanka yukarıda var.
Oltası da böyle. Yani gördüğünüz gibi.
Kanka ama oltayı aldın benden. Bari adamlara basın.
Kanka ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Tamam.
Öldüm öldüm.
Biri öldü.
Ben ölüyorum, öldüm. Yanarak öldüm. Melih Baba adamı alıyor.
Tamam.
GG.
Evet arkadaşlar şu an ikinci parttayız. Bu sefer Kaito 16x pack'indeyiz. Yani bu pack de güzel bir pack. Daha böyle açık bir pack. Diğeri daha karanlık gibi bir pack yani.
Daha böyle karamsar bir pekti. Melih daha çok bu tarz böyle açık pekleri seviyor. Ben de böyle koyu pekleri seviyorum. Öyle <laughs> yani. Kanka şurada adam var. Ben buna dalıyorum.
Evet. Kanka bırak ya.
Kılıcım baya kötü, oltam da yok ama. Öldürdüm.
Bende kılıç bile yok.
Arkaladım.
Gençler bu adamı da kolay bir şekilde aldık. Tamam.
Kanka kılıç var mı? Aa, arkanda.
Benim mi? Ne oluyor? Kanka geldim geldim geldim. Melih kılıçsız öldürdü gördüğünüz gibi.
Ha, tamam kılıç buldum.
Al kanka.
Buldum.
Tamam. Bu arada adamda kartopu kiti varmış. Şimdi kartopuyla oynayacağım.
Kanka o değil de
Böyle. Ha?
oyun bitmiş. Hava bas.
Buradan bir tane full set bir reis var.
Amaç ne oğlum?
Abi cidden.
Aramızda 20 blok var, ateş topu atıyor.
Aga şuradakine gidiyorum ben.
Tamam ben bunu kovalayacağım.
Arkadan mı geldi? Abi ben ölüyorum mu? Ölüyorum mu? Ölmüyorum.
Burada kanka ben birine rekt attım. Kaçıyor.
Tamam, öldürdüm. Bayağı zorladı reis canım az olduğu için ama tabii ki kestik.
Helal. Aa.
Tamam. Gençler setleri bu şekilde.
Tamam. Öldürdüm kanka.
Ha, GG.
GG.
Gençler zaten videoda gördünüz. Şimdi 3. partta 3. pack'le görüşürüz.
Evet arkadaşlar şu an 3. pekimizdeyiz. Bu pekin adı Dusk Stone, yani biraz okunması zor. Ama güzel bir pek, böyle mor.
Kanka al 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 al. Tamam, lavımız da çıktı. Güzel.
Set. Kanka chestplate nerede?
Chestplate kanka oralarda bir yerlerdedir, bilmiyorum.
Geliyorum. Tamam her şeyim var benim.
Kanka adam.
Geldim kanka. Arkamda
Kardeşimizle keseceğiz inşallah.
öldü bu. Kanka kapatma kapatma.
Al.
Tamam.
Hop. Tam yaktım bunu.
Yine beni yakıyordun.
Bayağı iyi yaktım. Lan.
Aga yakma.
Abi ben öleceğim, bana rushlıyor, tamam. Yapılı yedim. Adam. Abi benim şeyim yokmuş şu an.
Abi orada.
Lavım yok.
Kanka beni yak.
Tamam.
Ben de kapadım da.
Tamam. Abi yanlışlıkla <laughs> yaktım. Neyse geç.
Oğlum.
Hop tamam. Adam nerede? Adam şurada, hemen rushlayalım.
Kanka. Öldü kanka bu.
Tamam, öldürdün sen. Tamam.
Benim önümde geliyor. Tamam kesiyorum ben bunu, kaçıyor.
Arkadaşlar sen onu alırken ben de peki tanıtayım. Kılıçları bu şekilde, suyu böyle işte.
Tamam.
Blokları zaten görüyorsunuz. Setler bu şekilde.
Tamam bu adam kanser kanka. Gel. Aga ben nasıl bir vuruşa düşüyorum ya.
Kanka ben devam ediyorum. Sen arkamı kolla. Ne oluyor lan? Bu peki de ilk videoda şey oynamıştım. Merhaba YouTube videosunda. Her neyse bu adam da öldü.
Tamam kanka. Adam
Ama kill bana gelmedi her zamanki gibi.
ortada. Kanka. Noob. Kanser.
Abi ok atıyor, okları da tutturamıyor. Dur.
Video gel. Hadi. Abi ya kanserleyecek bu.
Kanka şey diyor. İzleyici biri bu adama hile diyor ama zannetmiyorum yani adam kanser.
Hileyse de artık banlanır bu videodan sonra. Gel ya, Allah Allah.
Abi çok kanser.
Sakat. Tövbe yarabbi. Baya hile. Baya.
<laughs> Abi.
Lan lan neredeyim neredeyim neredeyim?
Kanka blok. Kanka VS'deyken blok koyma. Aga ne işine yarıyor ki?
Ne bileyim. Havalı oluyor. Oraya sıkıştı neyse.
Bizi.
GG.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yani bayağı güzel packler gösterdik. FPS bayağı boostlayan.
Aynen arkadaşlar.
Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bilgisayarınız o kadar FPS vermiyorsa bu packleri kullanabilirsiniz. Packler işinize yaradıysa ve beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklamada linkleri var. Hoşça kalın.